Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün karaoke'ye gidiyoruz. Kimle gidiyoruz? Özge ile ve Berat'la. Vloga başladım. Berat'ın yanına geldim.
Yey.
Berat kardeşim.
Karaoke'ye gidiyoruz abiler.
Şimdi aşağı iniyoruz. Özge malı aşağı inmiş. Bizi beklememiş.
Evet, yarım saattir aşağıda bekliyor.
Yok çok sıcak mıcak ben bekleyemem falan filan.
Lan sıcak diyor ya, ocağın ortasında.
Kanka ben yemin ediyorum var ya.
Geri zekalı.
Kız işte kanka, ne bekliyorsun ki kız. Talisca geldi. Talisca'nın gelmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Abi ya boş çıkacak ya da şampiyon yapacak.
<laughs> Başka ne yapacak ki zaten? <laughs> İkisinden biri zaten.
Yirmi senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Saçını düzleştirmiş bir de bak.
Nerede bu gerizekalı?
Görmüyor musun oğlum? Gözünün önünde oğlum.
Beyaz atkı takan mı?
Burada.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? Merhabalar.
Sıcak diyor.
Arkadaşlar çok sıcak. Bunlar benim bak tam on beş dakikadır çok güzel değil mi?
Oha kolyene bakalım. Ne lan o?
Acı biber, kovboy şapkası bir de
Kim aldı onu?
Sıcak diyor, deri ceket almış, normal ceket almış, içine bluz giymiş.
şey. Ya şu aşırı yaktı beni. Bugün bunu biriniz taşı... Üşürsen bunu giyersin kanka.
Ben üşümüyorum.
Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız bu arada? Bugün bunlarla birlikteyiz. <laughs> Bugün bunlarla birlikteyiz.
Kesimdeki beyazlığa bak ya, tipe bak.
Gayet güzel oldum bu arada, çok konuşmayın.
Özge harbi güzel olmuş ya.
Değil mi? Çok güzel.
Evet.
Niye siz peki?
Ben dokuz diyor oğlum.
Ama biz aynı değil miyiz? Ama sen mor giymişsin.
<laughs> Hayır değilsiniz. <laughs> İki tane yan yana dayı var ya, ona ben.
Yenge nasıl izin verdi gelmeye?
Ha.
Ne?
Gel burada otur.
Ha bak şimdi yenge nasıl izin
Ha?
Yenge nasıl izin verdi?
verdi? İzin vermek ne demek bu arada arkadaşlar?
Yenge Özge'yi çok seviyor bu arada. Hiç
Vallahi.
Aa, gerçekten mi?
Harbi mi?
Ben de onu çok seviyorum.
Ben olsam sevmem mesela. Benim, benim sevgilim olsa göndermem Özge'yi.
Merhaba. Arkadaşlar bugün karaoke'ye gidiyoruz.
Ada, adama adama.
Eğer e, merak ediyorsanız diye anlatıyorum.
İki saniye, üç saniye değil bak. İki saniye, iki saniye.
Karaoke'ye gidiyoruz. Sonra Eyüp bana gelmiş diyor ki burada biz üç saat ne yapacağız?
A few moments later.
Ya ne diyorsun ya?
Beni niye çekiyorsunuz hanımefendi?
Iy, Ahmet Aslan diyor ya.
Şey, Ahmet Kaya karar vermek zor.
Bostancı'ya geldik. Hızlı geçti bu arada zaman ha.
Hayır.
Bostancı'ya geldik. Sohbet muhabbet derken.
Şey peki.
Dedikodu medikodu.
Ee,
Özlemişiz ya.
Evet.
Özlenmiş ya.
Arkadaşlar beni zorbalıyorlar mesela.
Kıvırcık Ali.
Şu an
Hayır ya.
Yes, vlog'a devam.
geldik Kadıköy'deyiz.
Harbi ya.
Çok.
Köylü gibi ya. Şuna baksana, şunu giy.
Köylü mü? Sensin lan köylü.
Şunun zülfe bak.
Abi Özge'yle uğraşmak vallahi çok zor ya.
Ya.
Yemin ediyorum çocukla uğraşmakla aynı şey.
Ya ne anlatıyorsun ne?
Buradan abi bayağıdır gelmiyordum bu arada Kadıköy'e.
Sen biraz etrafa biraz kuşkulu.
Eyüp'ü köyünden getirdik, Karaköy'e geldik.
Ondan çekelim mi?
Ne videosu? Kapatalım mı? Öyle değil, ben sizi çekeyim o zaman.
Evet evet sen çek.
TikTok çekeyim.
Şimdi
Özge, Özge'nin dövmeleri göstersene bir.
Ay, biber dövmesi istiyorum.
kötü, çok kötü, çok kötü. Özge'nin yaptıracağı dövmeler.
Bir de bir beni dinleyebilir misiniz?
Biz o hikayeyi kurttan da dinledik. Kırmızı başlıklı kız kaşarlık yapmış.
Ki abi.
Tamam abi.
Ben
Takıcıya gidiyoruz. Bir takım akı bir şeyler bakacakmışız. Öyle bakacağız sondan.
Çok salaksınız ya gerçekten. Göster.
Çok iyi, çok iyi. Oğlum bunlar bayağı iyi.
Arkadaşlar biraz önce Eyüp dedi ki benim dedi şu an sevgilim olsa hemen alırdım dedi. Ben hep merak ederdim böyle erkekler acaba tatlı bir şey gördüğünde manitalarını almak istiyorlar mı diye. İşte bu adam, işte bu adam gerçekten iyi bir adam.
Kişisine göre değişir, kişisine göre değişir.
Abi bunun tadını bilenler yoruma bir kalp bıraksın. Şokun Şokun sandviçi.
Şeyler atıştırıyoruz.
Ama acayip güzel.
Ye bakayım kardeşim, ye bakayım.
Kral sobuta gittin mi sen?
Ye bakayım nasıl yiyorsun. <laughs>
Bugün Özge'yi bir, bir tık fazla mı zorbaladı sanki?
Ben zorbalamıyorum, sen zorbalıyorsun ama. Kız, kız ağlayacak şimdi, gözlük taktı
Mal mısın? Ben
Biraz önce bana neler dedi biliyor musunuz arkadaşlar?
gözlük.
Kamerayı kapattı siz linçlemeyin diye öyle.
Ayn, aynaya sığmıyorsun dedi. <laughs> Alo.
Sen çok iğrenç bir adamsın.
niye çekinmedin ki fotoğraf?
Çekme beni de.
Niye çekinmedin?
Vloguna, vloguna, vloguna.
Niye çekinmedin fotoğraf? Niye çekinmedin fotoğraf bizde?
Sen bana şişko dedin çünkü.
Ya bizim şimdi kaç dakika mı?
Ben sana öyle... Ama yani yalan değildi ki.
Evet doğru.
Ayna çok... Anca aynaya ben de sığmıyordum, sen de sığmıyordun kanka, yalan yok yani.
Evet.
Organize baba bizi pavyona götür. Keyfimiz yerinde çok.
Karaoke'ye gidiyoruz.
Evet daha şarkımıza karar vermedik ama.
Şarkılara karar... Aa Özge gözlük, gözlük taktı bu arada Özge.
Yo verdik gayet. Nasıl arkadaşlar?
Nasıl olmuş? Bu arada arkadaşlar Özge'yi başka videolarda görmek istiyorsanız yorum atın.
Evet.
Oğlum sen ne iğrenç bir adamsın lan.
Ama Özge'yi istiyorsanız yazın, Özge'yi şey yaparız biz.
Sen ne kadar iğrenç bir adamsın.
Siz yazın Özge'yi.
Ondan sonra Özge'yi kovmanın bir sebebi
İğrenç.
Gidiyoruz karaoke'ye, orada görüşürüz o zaman.
o. Evet.
Kolun gözükmüyor ama. Biraz şey yap bakayım.
Gözüküyor gözüküyor.
Bakayım.
Jeton alıp geliyorsun.
Wow.
Oğlum gel lan gel. İki tane al, bana da al. Gel Berat'ım gel, bizi çek Özge sen.
Oo, bu merdiven de güzelmiş.
Sen bizi çekeceksin şurada.
Sen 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 buna şarkı omuz atıyorsun tamam mı?
Ya hayır ya.
Geç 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 omuz atıyor tamam mı?
Ne yapıyorsun ya?
Aynı yine mi?
Oğlum sen Berat konuşmalı oğlum.
Mesela, mesela.
Hadi mesela bir anda karşında hasmın var. Onu düşün.
Hangisi?
Onu. Abi.
M C. Ananı sikeyim be.
Arkadaşlar.
Kamera.
Geldik şimdi odadayız.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Yes, so.
Bugün yüz günü.
Bugün.
Ya.
Hadi hadi hadi.
Şu an karşınızda yeni yeni doğan güneş, Spotify'ın, YouTube'un en büyük rap starı Ey
Yürekler, yürekler sızlıyor. Arkadaşlar herkes alkışlarla. Alkışlarla.
Ben O Yeter mi, yarım mı kaldık, ah bu kadar mı?
Süper.
Yalanmış aşkın, bana bunu anladım. Her gece içtim yine olmadı. Seni düşünmekten gün doğmadı.
Oo, iyi söyle.
Hala bak sen gitsen de yerinde olmadı.
Bitti mi her şey bu kadar?
Kafam gözüm hep seni tam dövecek ve en pahalı halına kan dökecek. Fena gecelerde ben eğlendim teselli. Bana derler Scarface, yüzümden de belli. Tamam, ne söyleyelim?
Yanarım.
Abi Dünya Gül Bana yapalım, sonra Özge'ye geçelim.
Abi evet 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 evet.
Son nefesim bu, son defa yalan.
Dünya gül bana yak diyorsun.
Yak ne varsa. Tamam Özge sen söyle şimdi hadi.
Ya birlikte yapalım diyorum, yanarım hadi.
Yanarım abi, yanarım da yanarım ama ha.
Kanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım,
Kül olurum savrulur denize,
yağmurlara karışır. Oy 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 oy, kanarım, yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni Ya abi niye
kalbime.
Mikrofonum çalışmıyor. Mikrofonsuz bir dünyayı neyleyim. Gözlerimi kapatıp çizdim seni kalbime açmam nafile isteme son nefesim.
Abi
Ne?
İki yalnız bir doğru edebilirdik. Şimdi farklı şehirlerde yaşar gibiyiz.
Evet arkadaşlar, bu şarkı tüm iki bin on beş Hazard sevenlere gelsin.
Seyret
Perişan halimi ben de akşam olmakta dostlar. Seyrelmiş beyhude lafla vakit dolmakta.
Zalim oldum sen biliyordum sen bir adam zalim. Senin Allah'ın yok mu?
Arkadaşlar sesim Eyüp'ten daha iyi değil mi? Bunlar arkadan havlarlarlar.
Aa, ışık var abi, var ışık ya.
Daha güzel
Abi gözükmüyoruz ki, sabahtan beri şarkı söyledik. on üç dakikadır gözükmüyoruz ya.
Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sen de noise reduction. Bir gram ayıp değildir onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözüm punch oluyor artık.
Gelse bile son günüm. Şöyle mikrofona kafana bir tane geçireceğim. Çok kötü.
Gözlerimin önünde
Seninle geçen günüm, senden sonra kalbimi
sevgilere kapadım.
Sadece birkaç, birkaç.
Ya abi dalga geçmeyin ya. Ağlama ben ağlarım. Can olur bu toprağım gözyaşında.
Özelliğiyle kaçalım, biz kendimiz söyleyemez.
Eserimden adının üstünü hep karaladım. Yüzünü görmekten çok sıkıldım.
Ben şarkı
Nereye gitsem peşimdesin sen.
biliyorum ben.
Kötü şarkılar açıyorlar.
Ece'ye ben söylüyorum, sonra sen söyle diyorsun.
Ben bunları eğlendiriyorum. Sonra bana diyorlar ki gay şarkıları, gay şarkıları. Asla değil. Asla kabul etmiyorum. Çok eğleniyoruz.
Baştan Sabahlarım yok. Duramam hiç, elimde değil.
Geliyor geliyor.
Göremem ki neredeyim.
Ya nereye gidiyorsun? Arkadaşlar biraz önce söyledikleri şarkıyı sırf iyi video çıkmadı diye bir daha söylüyorlar ve ben şu anda eğlenmiyorum.
Nasıl eğlenmiyorsun?
Şu anda eğlenmiyorum.
Eğlenmek zorundasın.
Bilmiyorum
Sen
Sen, sen,
şarkıları.
kadınsın.
sen bizi video çek.
Eğlenmiyorum.
Güzel Rabbim ne güzel de yaratmış. Bütün acısını kodasında bırakmış. Küçükken hepsini kıskanırdım. Ne değişti söyleyeyim, hiçbir şey. Abi sesimiz çıkmıyor o kadar güzel.
Sizin, sizin boktan şarkılarınızı dinlemekten bana süre kalmadı ya.
Bitti. Ya Özge car car bir sus ya.
Bak biliyordum böyle
Bir sus
Ya bak.
yapacağını.
ya.
Vallahi
<laughs> Ay,
Bir
biliyordum böyle yapacağını.
haklı değil miyim ya?
sus ya. Lütfen ya. Lütfen sus ya.
Ha, bir şey söyleyeyim mi bana?
Mükemmel geçti.
Herkesin yaladığı mikrofonu ağzına soktu bu şerefsiz.
Oğlum sen onu bunu boş ver. Sen onu bunu boş ver.
Ne oldu arkadaşlar biliyor musun? Anlatabilir miyim?
Abi ne diyeyim? Dur bir dur ya.
Ne oldu biraz önce biliyor musunuz?
Abi telefonum gasp ediyor.
Şimdi bir saatte sadece bunların rap şarkılarını dinledik. Benim bir tane şarkımı açalım bak.
Özge Murat Dalkılıç açıyorsun. Murat Dalkılıç ya.
Abi Kazım koyunca koy verdin gittin beni diyorsun.
Ya arkadaşlar benim zevkim öyle.
Sonra.
Ben midye de yemek istiyorum, yemek de yemek istiyorum.
Yemek. Neyse midye yemeye gidiyormuşuz biz o zaman.
Ver şu telefonunu. Arkadaşlar şu Eyüp, bu Eyüp bugün o kadar gıcık bir insan ki.
Ben abi kapatacaktım videoyu. Evet, midyeciye geldik. Özge'nin getirdiği midyeci.
Arkadaşlar acılı midyeyi deneyin.
Bakalım nasıl yaklaşın az yaklaşın lan.
Acılı midye çok güzel.
Yaklaşın.
Oğlum bu midye kapalı.
Açacağım işte.
Açamadım.
Bu mu?
Aha.
Oha bayağı acıymış lan bu.
Acılı harbi iyiymiş ha.
Abi benim dediğim şeyler zaten ne kadar kötü olur.
Genelde iyi olmuyor da bu sefer iyi çıktı. İlk defa.
Genelde mi? Bir örnek ver. O zaman bana bugün hediye alırsınız güzel. Arkadaşlar yedikleri her şeyi ben ödedim ya.
Ne diyorsun?
Böyle bir şey olabilir mi?
Hayır. Ne benim neyimi ödedin?
<laughs> Şaka yaptım kanka.
Ha, aferin adam ol öyle.
Yediğin her şeyi
Böyle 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 şaka
Ben
ödedim.
yapmayacaksın.
yanımdaki kıza ödetmem.
Götün fazla kalkmasın ha.
Ya ben tatlı istiyorum ya.
Ben, ben, ben hiçbir zaman yanımdaki kıza öğretmem
Tatlı yiyelim.
Aynen
kardeşim.
Tatlı yiyelim.
öyle.
Ben ödedim ikinizin hesabında, ne anlatıyorsunuz?
Ya biz de öyle. Ya ne ödedin ya? Şaka yapıyorum bu arada, Özge ödese hayır demem.
Ödedim.
<laughs>
Bana vurmuşsunuz. Arkadaşlar Kadıköy'de e, belki bu videoyu izler. Kadıköy'de kabanlı, dövmeli, uzun bir çocukla bakıştık.
Boğazında, boğazında bir tane dövme vardı. Özge Hanım, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Berat'ınki beş saniyede geldi. Bizimki bekliyoruz sadece.
Senin Özge çıldırdı. <laughs> Patron çıldırdı.
Biraz önce bana yaptıkları şeyi anlatayım.
Özge çıldırdı.
Anlatayım ver.
Anlatma abi, anlat.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Two thousand years later.
Sonra dedim ki sizin ben var ama iki saniyeliğine kalbim duracaktı yani gerçekten.
Tamam yeter. Nereden şimdi? Nereye yürüyoruz? Karşıya geçiyormuşuz.
Arkadaşlar Eyüp çok kötü bir insan. Bak güvenmeyin.
Ya mal mal konuşma ya.
<laughs>
Mal mal konuşma.
Şaka yaptı. <laughs>
Benim kadar güvenilir bir insan bulabilirler mi sence?
Evet.
Benim kadar iyi bir arkadaş bulabilirler mi?
Bulamazlar abi, geri zekalı. Ya sana eski manitalarına baksın amına koyayım. Boş boş konuşuyor ya.
Şimdi
Özge.
eski manitalarına baksın falan filan diyor.
Evet, ey, ey, Eyüp.
Ben videoyu burada kapatırım. Burada kavga çıkacak.
Eyüp var ya bin.
Eyüp arkaya geç de
Denk geldik sokak sanatçılarına. Dayıma bak nasıl oynuyor dayım. Gidelim abi, hadi gidelim abi, gidelim buradan.
Bitti ya.
Buradan beni kurtarın.
Çok tatlılardı. Hadi gidelim.
Fikir değişikliği yaptık.
Hayırdır oğlum sen?
Beşiktaş'a gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir tane de
Dedektif oyunu aldık bir
Çözüyor cinayet.
dedektif oyunu aldık.
de.
Dedektif oyunu aldık. Onu çözeceğiz bir de.
Çok heyecanlı değil mi?
Beşiktaş'a geçeceğiz vapurla.
Bak bugün çok fazla şey yapmış oluyoruz.
Vallahi biz üç, üç tane I Q'suz gerizekalı olarak bunu çözemeyeceğiz bence.
Evet bugün bayağı...
En sonuna bakacağız.
Bu arada ben tek başıma bile çözerim.
Ben de tek başıma. Sen salaksın, bize karşı şey yapma bari. Bizi takatma içine.
Benden çok iyi de polis olurmuş da yani.
Değil mi? Biz çok iyi. Biz çok iyi bir takımız.
Seni bilmem de ben öyleyim.
Oğlum bak. Eyüp'te ne tip var biliyor musunuz? At hırsızı. <laughs>
Vapura bindik şimdi. Hareket etmesini bekliyoruz.
Merhabalar. Merhabalar. Bilerek. Bu bilerek. Ama sizden arkadaşlar ben poz verirken dilimi çıkartırım. Sen kafanı bükersin. Beni ilgilendirmez bunlar.
Çıkar bir daha bir.
Tüm gün beni zorbaladınız. Ben bir şey demedim. İki saniye Eyüp'le dalga geçtik. Şu an ağlamak üzere.
Var mısın oğlum? Var mısın? Boş yapıyorlar şu an abi. Ben ben abi denizi izliyorum.
Eyüp yeni şarkı yazıyor da biraz sessiz olabilir misiniz?
Ya doğru doğru.
<laughs> Müzik de var.
Başladım her şey bu kadar kolay.
O elini indir oradan. O elini indir oradan.
Hayırdır oğlum?
Video çekmedim, ciddi olamam.
Hop. Geçiş ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Çekme oğlum, sapık mısın? Her saniyeni çekiyorsun ya.
Triplere girdi deniz kenarında şimdi overthinkliyor diye. Bir de müzik var.
Abi
Kim bilir kimi düşünüyor ya.
Şimdi aklında ne var?
odaklanıyorum.
Bence
<laughs>
yok baba ya.
Mal mal konuşma oğlum. Kaba siz şöyle.
Kanka şey yaparız, bipleriz ya orayı, sıkıntı değil.
Bu da iyice bu YouTuber oldu başımıza amına.
Vapurdan indik şimdi.
Evet. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Yapıyorum. TikTok. Sonra aşıyı değiştirdi.
Evet, kafeye geldik. Çay aldık.
Kafeye geldik.
Arkadaşlar size kötü bir haber. Şuraya kes geçer.
Türkçe'ye çeviriyor işte. Alman, Almancası çok iyi olduğu için.
Evet, o kadar işte.
Sayın Dedektif, İstanbul Cinayet Büro olarak size acil bir çağrıda bulunuyoruz.
<laughs> Sayın Bezmen.
Bak dedektif acil bir çağrıda bulunuyor. Ünlü sanat ko- Ünlü sanat koleksiyoneri Semih Gökbaş dün gece düzenlediği özel bir davet sırasında
Biraz sesli konuşmam lazım çünkü ses gelmeyebilir. Semih Gökbaş mı?
Ya
Gökbaş özel bir davet sırasında şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti.
Ha, pardon.
bu adam, hayır, bence bu adamın yemeğine ya da içeceğine fazladan fazla dozda ilaç verdiler.
Bence de ilaçla ilgili bir muhabbet.
Öyle düşünüyorum.
Yoksa doğal bir neden oluşturamaz bence.
Bence de.
Bak, ölümün kesin nedeni zehirlenme şüphesiyle yapılan laboratuvar testlerinin sonucuna göre tartışmalı olmakla birlikte ilk bulgular ölümün zehirli bir madde nedeniyle olduğunu düşünüyor.
İşte. Yediği bir şey kesin.
Sadece iş odaklıydı.
Arkadaşlar Asya, Asya suçlu. Ve Hakan mıydı diğer adamın ismi?
Çözeceğiz, çözeceğiz, az kaldı.
Şu adamın ismi ne?
O adam
Uğur.
Uğur. Uğur da hayır, bence manita değiller.
Uğur'la Asya Manisa muhtemelen. Ben sana söyleyeyim. Yani net, net abi, net.
Uğur, Uğur güvenlik odasına gidip adalı, adamları tuttu birazcık. Sonra görüntüleri sildi. Diğer Asya'da gitti. Adamın işte içeceğine falan filan şeker falan katmış olabilir, bilmiyorum.
Bu da abi.
Merhabalar arkadaşlar. E, çözmek üzereyiz. Asya ile Uğur suçlu arkadaşlar. Kesin eminiz. Ama bence biraz önce anlattığımın aynısı.
Söyle.
Uğur güvenlikleri oyalarken e, Asya'da içeceğine yiyeceğine bir şeyler kattığını düşünüyorum.
Uğur güvenlikleri oyalamadı bence.
Asya, Asya adamı oyalarken e, şey atıyor. Bakalım ben gergin gözüküyor.
Ben öyle.
Gerginlik nasıl geçer? Kim aratmıştı?
Bu. Tam adamın üstüne atmaya çalışıyor işte diğerinin üstüne.
Hayır. Gerildi. Ne oldu biliyor musun? Bu gerginlik nasıl geçer dedi. İlaç buldu. İlaç. O ilacı gitti ona verdi. İlaç kattı şeyine, gerginliğini geçirmek için daha sakinleştirip bunların öldürme amacı yoktu. Bu Hale'yle bunun, Hale değil pardon, şey diğerinin neydi? Onunla bunun öldürme amacı yoktu.
Olabilir.
Bir şey diyeceğim.
İlaçla, ilaçla şey yaptı. İlaçla sakinleştirmek için ilaç verdi. O sakinleştirip kabul ettirip sakinleştirip kabul ettirip bunu kabul ettirip satması için.
Adam da zaten hasta olduğu için.
Anladın mı? İkisi işbirliği yapıp parayı bölüşmek için.
Anladım. Mantıklı bu arada.
Ondan sonra adam ondan sonra adam fenalaşınca, yani sonra Hale gidip şey yapınca fena, fenalaşınca Hale'nin önünde ölünce adam
Hale'nin suçu yok bence. Evet. Tekrar.
Nasıl çözebilirdin? Semih'in kasa mektubu. Semih'in kasasında bulunan mektup katilin kimliğine dair önemli bir ipucu sunuyor.
Biz onu, biz o mektubu okumadık bile lan.
Okuduk.
Asya, Asya, Asya okuduk.
Okuduk mu mısın?
Hayır abi.
Asya hakkında.
He mektup, pardon pardon pardon.
Evet. Mektupta Semih'in son zamanlarda çok yoğun yorgun olduğuna, koleksiyonuna olan ilginin arttığına ve bunun ona büyük baskı yarattığına dair açıklamalar yer alıyor.
Alo.
Ayrıca koleksiyonun basına açılması <laughs> çıkarken Hale Solmazer'in bu konuda ısrarcı olduğu belirtilmiştir diyor.
Katili buluyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Semih mektubunda bu ısrarıyla ona uygulanan baskıyı açıkça ifade ediyor. Hale ne alaka? Hale'yi biz suçlu bulmadık ki.
Hale'yi suçlu bulduk oğlum. Hale tabii ki de suçlu ya.
Ya gerizekalı Hale bir şey yapmamış dedik ya biz.
Lan hayır, sildi Hale.
Ya.
Ben yanlış söyledim oğlum. Hale yaptı bir şey.
Ya siktir git, şu kamera kayıtları var.
Konuşurken bu yapmadı. Tam yanlış söylemişim.
Semih mektubunda bu ısrarı ve ona uygulanan baskıyı açıkça ifade ediyor. Bu Hale'nin motive olmuş olabileceği ve cinayet için bir sebep oluşturduğuna dair önemli bir işaret. Ama daha bu kesin bir bilgi değil. Dur, devam ediyorum. İkinci, güvenlik kamerası kayıtları ve kayıtların silinmesi. Hale'nin güvenlik kameralarının kayıtlarını silmek istemesi cinayetin ardından olay yerinde şüpheli hareketleriyle dikkat çekiyor. Hale'nin kayıtları sildirmek istemesi bir suçluluk belirtisi ve cinayeti çözmek için güçlü bir ipucu.
Doğru. Tamam.
Güvenlik kamerası görüntüsü. Ha, Hale'ymiş.
Tamam.
Amına koyayım Hale.
Tamam ee. Oysa ben bu koleksiyon sadece bir sanat dünyası değil, aynı zamanda ya geri zekalı ha bu. Halkın gözleri önünde.
Bu bu arada psikolojik salak.
Ya hiç şu an o yemin ediyorum okumaya değmez ya.
Tamam ben okuyayım.
Vallahi hiç yok, beni sarmadı ya. Vallahi sarmadı. At çöpe gitsin ama.
Bu arada biz çok şey düşündük, ayrıntılı düşündük yani.
Vallahi ya.
Kamerada göründüyse bu kesin yapmamıştır, suçsuzdur falan dedik de.
Bomboş ya. Bomboş kesmiş, almayın bunu. Bunu
O kadar
Aynen.
almayın. Yok.
bom şey ki kolay yani, şu ilk akla gelen, ilk akla bu gelmemeli yani.
Harbi bayağı bu. Hala malın teki.
Bu bir dedektif oyunuysa birazcık kafamızı kullanmamız lazım.
Neyse hadi kalkalım ya. Sıkıldım ben.
Çok saçmaydı.
Çıktık şimdi. Geçiyoruz, gidiyoruz evimize.
Var artık.
Tutamam içimde. Vapur bekliyoruz. Berat.
Şey, Berat'ı şutladık. Çok hanımcı çıktı o yüzden.
Berat'ın burada. Evet, Berat manitasıyla konuşuyor. Biz de vapur bekliyoruz.
Arkadaşlar geliyorduk yolda, bana dedi ki manitamın sesini özledim dedi. Ben dedim ki nasıl bir erkek böyle şeyler düşünebilir ya? Ben hiç böyle şeyler yaşamadım.
Sen de erkek, sen de mal mal erkeklere denk geliyorsun. Sonra erkekler öyle, erkekler öyle salak salak insanlarla konuşma sen de o zaman.
Ne alakası var?
Neyse. Hadi görüşürüz.
Ya çok kötü bir adamsın sen ya.
Vapura bindik şimdi. Geçiyoruz Kadıköy'e. Berat kardeşim burada. Özge burada. Özge biraz mutsuz.
En derin düşünceleri.
Özge biraz düşünceli.
Evet, biraz zorbaladık onu bugün.
Evin videosuna içerik çıkartmayacağım şu an.
Özge ile küstük. Şu an an itibariyle Özge ile küstük.
Ver lan telefonu, TikTok çekeceğim.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan, acele. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.
Evet, Kadıköy'e geldik.
Vlog kapanış.
Merhabalar arkadaşlar.
Kapatıyoruz artık.
Kadıköy'e geldik ve
Çok güzel bir gün geçirdik.
Vallahi var ya, ben böyle bir gün görmedim.
çok güzel bir gün geçirdik. Eve geçiyoruz. Güzel miydi Berat?
Ciddi ol Berat.
Mükemmeldi.
Vlogu burada bitirelim mi?
Bu salak yüzünden bu karaoke boğazımıza bırakmasaydı bayağı şey yaptı.
Vlogu,
Boğazınızda mı bıraktı?
Evet, bayağı çıkışta çok laf yaptın ona.
Oğlum.
vlogu bitirelim mi burada?
Bitirelim abi.
Bitiriyoruz abi.
Kapatıyoruz.
Evimize geçiyoruz.
Kavga etmeden bitirelim.
Kafayla kafayla bitireceğiz.
Yok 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 yok. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı atın, düşüncelerinizi belirtin.
Böyle vlog göremezsiniz bu arada var ya.
Evet abi, Çakal ve Ebo'dan daha iyi.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bundan sonraki her vlogda olmamı ister.
Çakal ve Ebo'daki parayı bize versinler var ya.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepiniz iyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Hadi görüşürüz. Kapat, kapat, kapat.
Oh shit. Here we go again.